Bu yukarıdaki mülteci sürekli burayı kırıyor. Daha önce de söyledik. Eşim bugün e, bir kat daha koydu buraya, attı. Bu renkte. Altta da şu şuraya da beyaz vardı. Dün çekildi. Dün yapıldı değil mi? Bak eşim harcı gösteriyor. Bak yaptı. Buraları hep eşim onardı. Yani şuralar bak görüyorsunuz. Yani buraları eşim düzeltti. Yarın da beyaz şu alttakinden alıp da yapmaya çalışacak. Bunlar hep sosyal hizmetlerin çocuğun parası. sekiz bin beş yüz lira mı sekiz bin iki yüz lira mı ne para alıyoruz işte sosyal hizmetlerden. Bu paraları çocuğun parasıyla biz yaşamaya çalışıyoruz. Zaten bizim bir gelirimiz yok. Ben de hastayım, çalışamıyorum. Sadece çocuğumuzun parasıyla hepimiz geçinmeye çalışıyoruz. Böyle işte burayı yaptı. Yarın eşim dediğim gibi üç kuruşla ya, para vardı elimizde, onunla yaptı. Yarın da işte dediğim gibi e, bura, bu beyaz alacak, bir kilo alacak işte. Derin çukurları doldurdu eşim. Bir kilo da bu beyazdan alacak işte, düzeltecek. Bir koridoru da göstereyim. Yani eşim düzeltti buraları. Tavanı, tavanı yapacak tekrardan. Beyaz yapacak tavana. Görüyorsunuz buraya bayağı bir saldırı var. Yani evimizde sürekli saldırı var. Tuvaleti görüyorsunuz. Dün de göstermiştim. Yukarıdan üstten bu mülteci yapıyor. Mülteci yapıyor. Kamil Dağcı, İlyas Düzenli, işte ismini saydıklarım Tahsin Tümen, Mehmet Özcan. Bunlar azmettiriciler. Bunları yaptırıyorlar. Tavanları kırdırıyorlar. Mülteci kocaman adam yani. Kocaman adam olduğu halde onların sözünü dinliyormuş. Bana yaptırıyorlar diyor. Buraya kıracakmış, bize zarar verecekmiş. Ya bana yaptırıyorlar diyor. Böyle bir saçmalık var mı yani? Bana yaptırıyor. Sen onların adamı mısın? Sen onlar bir adam öldür dese o zaman adam da öldürecek. Zaten onu da yapmaya kalktılar bize de. Bizi öldürmeye de kalktılar. Dediğim gibi önceki videolarda da konuştum. İşte bilmiyorum yani buranın e, derneği ne derse, dernek mi artık ne oldukları da belli değil. Dediğim gibi bir imza atıyorlar. Kağıda, o da kontrata, kira verdiğime dair kontrata imza alıyorum sürekli. Bir tane hiç makbuz kesemiyorlar. Makbuz veremiyorlar. Dernek olduklarını bile ispat edemiyorlar. Kimler koymuşlar buraya? Kimlerin adamları oldukları belli değil. Arkalarında kimler var onlar da belli değil. Gizleniyorlar. Onlar bunlara dur demiyorlar. O arkadaki kişiler. Belki o arkadaki kişiler yaptırıyor. O büyük insanlar yaptırıyor. Kim olduklarını bilmiyoruz. Kardeşim gidecek ev yok. Bu ülkede barınma sorunu var. Ekonomik sorunlar var bu ülkede. Bu çocuk okuyor burada. Liseye gidiyor bu çocuk. Bu çocuk ne yapacak? Benim çocuğum ne yapacak? Sokakta mı yaşayacak? Mültecilere kira yardımı yapılıyor ya kira desteği veriliyor. Elektrik suyu bedava kullanıyorlar. İnternet de bedava onlara.
Yani bize yazık değil mi? Biz Türkler sokakta mı yaşayacağız yani? Benim çocuğum sokaklarda mı yaşayacak? Yazık değil mi benim çocuğuma? Benim çocuğum nereye gidecek? Sağlık Meslek Lisesi'ne gidiyor şu anda. Benim çocuğumun hakkı değil mi? İki odalı eve, kötü bir eve sığamıyor muyuz biz? Mülteciler dairelerde oturuyor. Bak yukarı üst, üst katı komple dört, dört tane. Biz burada iki odada oturuyoruz. Mülteci dört odada oturuyor. Ve Kur'an kursuna kadar giriyor. Artı bir de Kur'an kursuna giriyor. Orada duş alıyor. Sıcak suyu var oranın. Orada mesela caminin sıcak suyunu kullanıyor. Caminin suyunu kullanıyor. Buradan kaçak hat çekmişler adamın. Direkt mutfağına çekmişler. Belediyeye bildiriyor bunu. Hiçbir şey yapmıyorlar. Abi adamın günahını almışız diyor. Su diyor onun şeyine gitmiyor diyor. Burada belli oluyor zaten. Burada Karabük'te adamın suyunu e, kaçak çekmişler. Buraya gelen sucu bile adamı gizliyor yani saklıyor. Şu anki şu anki miydi artık yönetim miydi? Onun hangi yönetimdi? Önceki yönetim miydi? Heh. Yani geldi adam buraya baktı. Burada gösterdik. Direkt direkt çıkış olduğunu, evine çıkış olduğunu gösterdik. Bizim saatten alamıyor. Direkt direkt oradaki vanadan yukarı doğru çıkış almışlar. Direkt evine giriyor boru. Yani su saatine girmiyor. Bunu da söyledik. Hiçbir şey yapmadılar. Yani burada suç üstüne suç yapılıyor. Burası cami olduğu halde. Yazın da camide halı yıkıyorlar bedavadan. Böyle. İşte evde mutfağa verilmiş sudan adam hortumu atıyor caminin avlusuna. Orada inanır mısınız on beş yirmi tane halı yıkıyor bu mülteci. Kimler kimlerin halılarını yıkıyor yani. Her sene böyle geçiyor. Her sene yazın böyle oluyor. Ülkemizde suyu neden yok? İşte bunlardan dolayı yok. Vallahi bugün bu bugün bugün kaçı? on dördü. on dört Ekim bugün üç yüz yirmi beş lira e, su faturası ödedik geldik. iki aylık. Yani biz ülkemizi düşünüyoruz. Suyu bile tasarruflu kullanıyoruz. Bakın iki ayda üç yüz yirmi beş lira ödedik. Yani böyle ülkemiz kötü olmasın diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Devletimiz, ülkemiz, insanlarımız zora düşmesin diye her şeyi düşünüyoruz. Zaten bizim evimizde televizyon dahi yok. Yani böyle evimizde bir çamaşır makinemiz var. Bulaşık makinemiz yok. Zaten fakiriz dedik ya işte. İki odalı evde yaşıyoruz. Bir şeyimiz yok. Düzgün eşyamız yok. Ee, bilmiyoruz artık. Buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Eşim buraları sürekli tamir ediyor. Nereye kadar tamir edeceğiz? Bir yere de gidemiyoruz. Bizi paramızı ödesinler o zaman. Biz de buradan çıkalım gidelim. Çocuğumun okuma hakkını kimse elinden alamaz. Çocuğumun okuma hakkını, özgürlüğünü, bizim özgürlüğümüzü, hürriyetimizi kimse kısıtlayamaz. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Mülteciler böyle bize saldıramaz. Cami yönetimi de bunları kullanıp bize saldırtamaz. Madem camiye hizmet ediyorsunuz, Müslümansınız, İslamiyet'e inanıyorsunuz, o zaman bize böyle saldıramazsınız. Biraz Müslüman olun. İslamiyet'i, İs-, İslamiyet'i, Müslümanlığı kullanmayın. Gerçekten Müslüman olun, Müslüman gibi davranın. Ee, günahı, sevabı bilin. Helali, haramı da bilin. Biz sizden daha iyi biliyoruz. Kusura bakmayın. Tamam mı? Hah. Böyle İslamiyet'in arkasından saklanıp da onu kalkan gibi kullanmayın insanlara karşı. Öncelikle insan olmayı öğrenin. Yani bu çok önemli. Bilmiyorum. Burada bizim dediğim gibi yaşama hakkımız var. Bizim gidecek hiçbir yerimiz yok. Madem öyle bize versinler, bizim zararımızı ödesinler. Sos-, sosyal hizmetlerin pa- parasını versinler. Bize üç, üç buçuk senedir hem küfür ediyorlar, burada saldırıyorlar. Düşünün yani kenara köşelere saklanıyorlar böyle. Kamil Dağcı, İlyas Düzenli, işte Tahsin Tümen hepsi böyle ke- kenara, işte bir tane de adam getirmişler, sözde hocaymış. Hepsi toplanıyorlar köşede, saklanıyorlar. Bizim hakkımızda ne gibi tuzak kuracaklar. Onun planını yapıyorlar sürekli. Kameralardan gizli yapıyorlar böyle, kameralardan saklanarak yapıyorlar bunları. Biz görüyoruz, kıyıda köşede konuşuyorlar gizli gizli. Benim paramı versinler o zaman. Çocuğumun parası verdi. Benim de değil aslında. Çocuğumun sosyal hizmetlerin verdiği para burada. Üç buçuk senedir buraya para harcanıyor. Üç buçuk senedir burada işçiliği var, bilmem nesi var, bilmem. Üç buçuk senedir buraya hırdavatçıya gidip sorsunlar burada. Buradaki esnafa sorsunlar. Üç buçuk senedir durmadan bu eve sürekli her ay alışveriş. Yemiyoruz. Sekiz buçuk bin lira, sekiz bin iki yüz lira para alıyoruz. Her ay hem kira ödüyoruz hem buraya masraf yapıyoruz. Yani boyasıydı, işte ne bileyim silikonuydu, efendime söyleyeyim kalekimiydi. Şu zamana kadar kırk elli torba kalekim gitmiştir. Hırdavatçıya sorun, o da söyleyecektir zaten. Yani her seferinde iki üç torba kalekim alındı buraya. Yani yeter artık, biz de bıktık. Buraya geldiğimizde çok kötü durumdaydı burası. Tamir edin, oturun dediler bize. O zamanın dernek başkanı, sözde dernekmiş bunlar ya, Mehmet Özcan'dı. Bize burayı kiraya verdi. O zaman bize burayı kirayı vermeyecekti. Saldıracaklardı madem ki bize burayı kirayı vermeselerdi o zaman. Masraf yaptırmasalardı bize buraya. Biz de parayı sokaktan toplamıyoruz yani. Bize de sosyal hizmetler yardım ediyor. Onun parasıyla burada yaşıyoruz. Şimdi bizim kömürlüğümüzün de çatısını kırdı bu mülteci. Durmuyor. Gece saat sabaha kadar şöyle bir su dolduruyor yukarıda. Böyle yere böyle suyu dolduruyor. Su basıyor. Anlayacağın. Biz duyuyoruz. Alarm kuruyor işte. Akşam saat e, e, dün gece e, saat on bir, on buçuk, on bir buçuk sıralarında bir yaptı, doldurdu. Tekrar gece üç elli demine kalktı. Alarm kuruyor. Cep telefonu alarm kuruyor. Tekrardan kalktı. Tekrar su doldurdu. İşte buraları görüyorsunuz. Buralar rezil. Benim ev, oturduğum evi. Burası şu anda benim değil mi? Bana ait burası. Hiçbir kiracı bu kadar uğraşmaz, masraf yapmaz yani. Bakın biz burayı cami diye sürekli tamir ediyoruz. Bizim şu ana kadar burada hiçbir problemimiz olmazdı ama üç buçuk senedir sürekli burada problem, sorun çıkarıyorlar. Bizim paramızı sürekli cebimizi boşaltıyorlar anlayacağınız. Cami yönetimiyle mülteci hepsi beraber.
Biz diyorum ya yani bizim de durumumuz iyi de zaten durumumuz iyi olsa burada oturmayız yani. Solumuzdaki oturan kişiler kira ödemiyor. Sağımızdaki oturan kişiler kira ödemiyor. Üstümüzdeki mülteci de kira ödemiyor. Hepsi bedava oturuyorlar. Bir tek burada kontratı olan biziz. Hiçbir tanesinin kontratı yok. Hiçbir tanesi kira ödemiyor. Hepsi burada kendisi bedava oturuyor. Kendi adamları olduğu için bu dernek derneğe derneğiz diyen kişilerin kendi adamları olduğu için farklı farklı işlerde bunları kullandıkları için bun, bunlardan kira almıyorlar.
Abi diyorlar.
Heh.
Biz bunların evini satacağız diyor. Sen evin ıslansın sonra yaparız. Bir çıksın gitsin diyorlar.
Heh.
Ondan senin evini sonra biz yaparız diyorlar.
Heh. Yani önce bizim evimizi mahvedeceklermiş. Biz çıkıp gidecekmişiz. Onlar hiç kira ödemiyorlar. Bedavadan oturuyorlar. Onlar da
Kirayı da alıyorlar, sevinerek alıyorlar kirayı.
kirayı da her ay bizden alıyorlar. Şimdi biz buraya beş yüz lira veriyorduk. Bu oturulacak gibi değil aslında da inanın bakın bana. Biz bir diyorum ya size e, bizim buraya oturduğumuzda ekonomiyle ilgili bir sorun yoktu. iki bin yirmi iki yılında oturduk biz buraya. Böyle bir ekonomik pek bir şey yoktu. Sorun yoktu. Temmuz ayında oturduk biz iki bin yirmi ikinin. Şu anda ekonomiyle ilgili sorunlar olduğu için cami yönetimi de şöyle diyor. Mülteci getirecekmiş, bedava oturtturacakmış burada. Mülteci burada bedava oturacakmış. Ben buraya para harcadım. Biz burayı düzelttik. Bu kadar para harcadık. Biz çıkacakmışız. Mülteci de hazır yere buraya tamir ettiğimiz bu yerlere gelip oturacakmış yani. Bakın şu boyalara, şu gördüğünüz boyalara vallahi bir dünya para gitti. Şu, şu yeşil boyana, şu boyalara sürekli A yüz birden bilmem sürekli dört sefer, beş sefer buralar hep boyandı. Hiç durmadan boyandı buralar. Bakın zaten kazınıyor üstte, dökülüyor, görüyor musunuz? Boya komple kavruyor böyle. O kadar şişmiş su vere vere. Altından iki kat, üç kat, dört kat boya çıkıyor şu anda. Hep bunlar bizim boyadıklarımız, bizim cebimizden gidenler. Ya tabii ki bunlar, bunların daha işçiliği var, parası var, bir sürü şey var, sıkıntısı var, saldırısı var. Yani her şey var. Tabii ki burada biz saldırıya uğruyoruz. Tabii ki burada biz, benim çıkmamı istiyorsa, bana saldırıyorsa bana para ödeyecek yani. Ben böyle nasıl çıkıp gideyim kardeşim? Benim zaten sosyal yardım alıyorum ben. Sosyal yardımıma da sen, ben burada bir birikim yapamadım. Sen sürekli sen bana saldırdın, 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 saldırdın. Sürekli benim paramı çaldın. E, çocuğumun parasını çaldın. Zaten sekiz bin küsür lira alıyoruz. Sen çalışamıyoruz da, eşim de çalışamıyor, iş bulamıyor burada. Ben de hastayım. Zaten hastalık yüzünden çalışamıyorum. Eşim de burada bilmiyorum yani iş bulamıyor. İş kuru iş vermiyor. Bilmiyorum yani. Böyle devam ediyoruz. Hakkımızı arıyoruz. Yani geliyorlar camiye, namaz kılıyormuş numarası yapıyorlar. İşte namaz da kılmıyorlar. İnsanlar kandırıyorlar. Zaten camiye fazla gelen insan yok. Anladılar. Bize mahallede bunlara tepki gösteren insanlar da var. Ee, burada bu mahallede tepki gösterip de tepkilerini koyup bırakın ailenin yakasını diyenler de var.
Şey,
Caminin içerisinde küfür ediyorlar. Çocukları caminin içine sokuyorlar. Hep top oynatıyorlar. Çocuklara da küfür ettiriyorlar caminin içerisinde. Bildiğiniz ahlaksızlık diz boyu. Kimse dur demiyor. Ne bir camide kamera var ne bir şey var. Böyle şöyle söyleyeyim size. Caminin kapısı sabaha kadar açık. Tamam, caminin kapısı açık olacak da kardeşim. Çocuk sokuyorlar camiye. Duvarlara, caminin duvarlarına, yan duvarlara, ara duvarlara, her tarafa top çektiriyorlar ve duvarlar dökülmüş. Çok kötü durumda. Bildiğiniz yani camiye hiç hizmet etmiyorlar. Resmen burayı yıkmaya gelmişler. Biz de burayı yapıyoruz. Yani e, mütevazı bir şekilde biliyoruz gelirimiz fazla yok ama biz de barınmamız gerektiği için buraya üç buçuk senedir para ödüyoruz. E, barınma sorunu var ülkemizde. Kiralık ev bulmak da çok zor artık biliyorsunuz. E, zaten çalışıyorsak zaten biz burada oturmayız. Durumumuz olsa zaten oturmayız. Ama burada oturmaya, böyle bir yaşam alanında durumu olmayan insanlar, biz sosyal hizmetlere bağlıyız. Ve sosyal yardımlaşmaya bağlıyız. Belediyeye de bağlıyız. Belediye de... Bakın bu eşyalar hep belediye verdi. Yani beş bin lira para yardımı yaptılar bize. Öyle alındı bu eşyalar. Şimdi bu belediyenin bize aldığı eşyalara bunlar zarar vermeye çalışıyorlar burada. İnsanların bize yardım ettiği şeylere zarar ver- vermeye çalışıyorlar. Bilmiyorum, bunun bir çözüm olmaz, çözüm sağlanmasını istiyoruz artık. Bu videoları çekiyoruz, kanıt olarak atıyoruz. İleride arkamızdan işte burayı kırmış. Zaten buraları biz kırmıyoruz. Üst yukarıdan geliyor. Bunlar zaten açık ve net kanıtlı bellidir zaten. Yukarıdan geliyor kardeşim. Benim banyomda, tuvaletimde tesisatım dışarıdan gidiyor ve yan duvardan gidiyor. Yukarıda benim tesisatım yok yani. Yukarıdan bu mülteci her gece duyuyoruz. Zaten daha önce kırma seslerini duyduk biz. Buraları kırdı. Çekişte kırdığını duyduk biz. Keserle mi çekişle mi? Kırdılar böyle pat küt pat küt kırdılar burayı. Hatta mutfakta da kırdıkları yer vardı. Geri mutfağa vazgeçtiler. Koridorla bu odaya saldırı yapıyorlar. Ve kömürlüğe yapıyorlar. Dış çatıya yapıyorlar, kömürlüğe. Belediye bize bir ton kömür veriyor. Kömürümüzü ıslatıyorlar, mahvediyorlar. Kardeşim biz ne yapacağız? Nerede yaşayacağız biz yani? Biz bakın sokaklarda milyonlarca şu anda Türkler sokaklarda yaşıyorlar yani. Yani gidiyor Ankara abisi diye birisi sürekli yardım ediyor. Benim ailemde mi sokakta kalsın yani? Yani bu, bu ülkenin ayıbı olmayacak mı? Utancı olmayacak mı? Mültecilerin hepsi dairelerde oturuyorlar. Kira yardımları alıyorlar. Yani devletimiz kira yardımı yapıyor onlara. Bizlere kira yardımı yapılmıyor. Sadece sosyal ekonomik destek yardımı alıyoruz. Onu bile vermek istemiyorlar bize. Bu kadar kötü durumdayız yani. Eşime de iş vermek istemiyorlar. Yani Türklerin çalışmasını ve nasıl diyeyim size kendini düzeltmesini istemiyorlar. Türkler köle olsun diyorlar. Ölsün, sokakta gebersin diyorlar. Türkler işte ya da ülkeyi terk etsin diyorlar. Bu şekilde yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu kadar yani. Hayırlısı olsun. Allah hayırlısını versin her şey.